Bu dersimizde mevcut diziye daha sonradan değer nasıl ekleriz ve değerleri nasıl değiştiririz konusuna değineceğiz. Öncelikle hemen println'imizi şu anda kapatalım ve dizi isimli diziye, dizi 2 isimli diziye yeni bir eleman ekleyelim. Bunu yapabilmek için birçok yöntem var. Bu yöntemlerden bir tanesi öncelikle append dediğimiz bir yöntem. Yani mevcut dizinin sonuna yeni eleman ekle olarak kullanacağımız append ki diğer dillerde de aşağı yukarı aynı isimle kullanılan metottur. Fakat dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Öncelikle dizi 2 isimli diziyi ben herhangi bir veri tipi yapmadığımdan dolayı otomatik olarak NSArray isimli veri tipinde oluşturulur. Yani NSArray yazmamla boş bırakmam arasında herhangi bir fark yok. Otomatik olarak NSArray'e dönüştürülür. NSArray Objective-C'de kullanılan bir dizi ki burada da kullanılıyor. Fakat NSArray içerisinde append yoktur. Append şeklinde eklenmez. Objective-C'ye yatkın olan bir sınıf olması sebebiyle Objective-C temelinde kullanılan bir yapı. Bu sebeple ben dizi 2.append diyemiyorum. Diyemediğim için burada kullanmam gereken yeni jenerasyon yöntem var. Yani dizi 2'de bu işi yapabilmem için mutlaka veri tipini benim özellikle belirlemem lazım. Yapmam gereken şey şudur. Köşeli parantez olarak bırakmak ve string diyebileceğim. Burada da şöyle bir sorun karşıma çıkıyor. Burada rakam ve true, false gibi boolean bir değer var. String dediğimde başka bir elemanların tipi sorun çıkartacak. Bu sebeple hepsi anlamına gelen any veya any object veri tipini kullanabilirim. Any veya any object'i kullanabilirim. Bu bütün veri tiplerinde anlamına gelen ki ActionScript'te yıldız olarak kullanılan bir veri tipidir. Dediğim andan itibaren artık bir, yani rakam, string ve boolean değerin bir dizi içerisinde bulunması benim için herhangi bir sakınca doğurmaz. Bu işten sonra artık dizi 2 nokta append olarak artık verimi rahatlıkla ekleyebilirim. Bunun dışında diğer bir yöntem ki append dizinin sonuna ekleme yapar. Yani true'nun hemen sonrasına ekleme işlemi yapar. Diğer bir yöntem ise artı eşittir olarak topla ve eşitle operatörünü kullanarak da rahatlıkla bir veya birden çok elemanı eklemem mümkün olacaktır. Hemen yapalım. Dizi 2 artı eşittir ki topla ve ata operatörü. Bunun dışına köşeli parantezler içerisinde istediğim kadar virgüllerle ayırarak elemanı dizinin sonuna ekleyebilirim. Bir rakamını, iki rakamını ve üç rakamını bu dizinin sonuna ekliyorum.
Print ln dizi 2 nokta count dediğimizde eleman sayısına bir ulaşmaya çalışalım. Hemen run yapalım. 7 tane elemanımız varmış. 1, 2, 3 vardı. Sonra bir tane daha ekledik. 4, 5, 6, 7 ve 7 tane elemanımız var. Dizinin sonuna bu işlemi eklemiş olduk. Bu şekilde elemanları rahatlıkla ekleyebiliriz. Bir de araya belli bir bölümü çıkartarak yeni eleman ekleme işlemini yapabiliriz. Burada hemen dizimizin içerisine ekleme işlemi yapalım ki burada yeni bir operatörü direkt Swift ile birlikte gelen yeni operatörü kullanmış olacağız. Öncelikle ben belirli bir aralığı çıkartmak istiyorum. Örneğin 2 numaralı elemanla 4 numaralı elemanı çıkartmak istiyorum. 2, araya 1, 2, 3 tane nokta koyuyoruz. 3 nokta operatörü ve 5 diyorum hatta. Bu döngülerde de kullanabileceğimiz operatör. Arada 3 tane nokta olduğuna dikkat etmemiz lazım. Bu başındaki başlangıç, sonu, bitiş olarak belli bir aralıkta döngü yapmak için. Yani 2, 3, 4, 5 demek. Bu 2 ile 25 de olabilir. 2, sonu 25'te de bitebilir. Bu 2 ile 25 arasında. 150 ile 155 de olabilir. 150 ile 155 arasında. Yani belli bir aralığı göstermek için kullanılan bir yöntem ve ardışık olarak for döngüsünde örneğin kullanabileceğimiz bir yapı. Bu şekilde arada sadece 3 nokta olduğunu, başlangıç ve bitim arasındaki bölümü kastedildiğini mutlaka bilmemiz gerekecek. 2 ile 5'i arasını çıkartıp köşeli parantezler içerisinde ben sadece bir text yerleştiriyorum ve tekrar print ln dizi 2 nokta count'u hemen yerleştiriyoruz. Şimdi tekrar bağlantıyı önce bir koparalım. Sonra testimizi yapalım. İlk rakamımız 7 idi. Daha sonraki rakamımız 4. Eğer yeni bir ekleme yapmamış olsak bu rakam 3 olacak. Yani 4 tane elemanı çıkartmış olurum. 2'yi çıkarttık, 3'ü çıkarttık, 4'ü çıkarttık ve 5'i çıkarttık. Yani 2 ve 5'in dahil olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Buna özellikle dikkat etmek lazım. 2 ve 5 dahil ve aradakiler de dahil. 3 tane çıkarttı. Bir tane de eklediğim için tekrar 4 oldu. Yani 7'den önce 3'e düştü. Sonra bir tane eklediğim için 4'e çıktı. Bu da 2 dahil 2, 3, 4, 5'i çıkarttığını söyleyebiliriz.